Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dictators Peace oynayacağız. Bu oyunu daha önceden oynamıştık. Ben Contraband Peace diyordum. Ama olsun. Arkadaşlar bugün Hollanda ile büyük bir hayal gerçekleştireceğiz. Bütün Avrupa'yı alıp hem burada sömürge yapıp Afrika'da yani. Bir de o Hollanda o Hint adaları vardı ya arkadaşlar. İşte Hint okyanusundaki bazı ülkeler ve yakın ülkelerin hepsini almak. Yani böyle bir hayalimiz var. Olacak. Böyle ne kadar sürecek bilmiyorum ama bayağı uzun, uzun sürecek bir seviye olacak. Bence arkadaşlar başarısız olacak ama deneyelim diyorum. Bayağı da fazla devlet yani ve çoğu da çok güçlü. Bakın arkadaşlar, güçlü olanlar en çok Avrupa'da var. Almanya, Norveç, İsveç, Finlandiya, bunlar bile bizi zorluyor. Bak şu bu devletler bile bizi zorluyor yani. Bak bazı ülkeler hem de süper güç. Bir de arkadaşlar İzlanda'yı alalım diyorum ben de. Bir de bakın arkadaşlar, burada da birazcık daha ülke yapayım en iyisi. Arkadaşlar ben iki tane ülkeyi de açıp burada da sömürge yapmak istiyorum. Bir de ne yapalım? Bahamalar olsun. Evet, bir de Bahamalar. Evet arkadaşlar, şimdi çok büyük bir sömürge hayalimiz var. Ben ilk önce İzlanda'yı alarak başlamak istiyorum. İzlanda artık güven, dünyanın en güvenli yeri diye adlandırılmasın diye hemen İzlanda'ya savaşımızı ilan edeceğiz diyeceğim de. Don arkadaşlar başarısız olacağız. Don arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, alamadık çünkü ben bir şey unutmuşum. Özür dilerim arkadaşlar, gereksiz bir şey oldu. Evet, şimdi şimdi çerezler, yani direkt yeriz bunları. Evet ve ordularımız da geldi. Hollanda Doğu Hint Adaları başarılı olacak. Ve hemen askeri güçlerini de yığılaştıralım. Her şeyden var bunların da ya, unutmuşum. Düşman asi. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz çok güzel oldu. İlk saldırımız. İzlanda zaten de çok güçlü bir devlet de değildi. Birazcık da güçlendirelim şeyleri de. Bir tane puan verdik. Bir de sıradaki ülkemiz Tunus olsun diyorum. Arkadaşlar Tunus. Evet, Tunus da çünkü çok güçlü değil. Bu sırada paramız da varken.
Arkadaşlar en çok Endonezya'yı almamız gerekiyor. Çünkü Hollanda Doğu Hint Adaları Endonezya'yı almıştı. Biliyorsunuz onun sömürgesi Endonezya'ydı. Heh, güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde de Endonezya'yı da aldık. Şimdi Afrika'daki bazı ülkeler güçlü, bazıları güçsüz. En çok küçükler güçsüz. Onu da söyleyeyim. Ben şu Gine Bissau adlı ülkeyi almak istiyorum. Bence onu da hemen saldırılarımız başarılı olacaktır. Şunları da birazcık daha güçlendireyim diyorum da. Yanlışlıkla para bastım mı bir şey yok, basmamışım. Ve şunu da yüz e- edelim arkadaşlar. Cephaneyi gemilerde, donanmada yani. Şimdi sıradaki ülkemiz şuydu, evet. Portekiz sömürgesiymiş. Valla Portekiz'de neden bunu aldı ki? Minik bir ülke işte. Yiyip bitiriyoruz. Kolay bir şekilde de aldık. Minik uzun bir sürdü. Ama ana yüzmüş bunlar ya. Ben de sanıyordum ki iki yüz. Ben de iki yüzü bekletiyordum hep ya. Üzgünüm arkadaşlar, bunu daha yeni fark ediyorum. yüzmüş. Hemen şu güçlerimizi geri getirelim diyeceğim de. Biraz zorladı bu arada. Cidden fena zorlamadı. Küçük devlet. Bence en iyisi şey yapmayalım. Direkt çerez demeyelim. Çünkü yani birden bile güçlü çıkabilir ve bizi yenebilirler. Bir saniye, ben bunların üretimine baktım mı? Duşun üretimine baktık mı? Evet, baktık. Sıradaki ülkemiz Senegal olsun. Yine bir Afrika ülkesi Senegal. Senegal artık artık o futbolu, o futbol yeteneklerini bize de sakla ya. Birazcık Hollanda'da sahip olsun. O mis gibi. Evet. Balık pazarlığı varmış. Cidden de çok garip. Hem sıradaki ülkemiz arkadaşlar. Avrupa'dan olamaz çünkü Avrupa diyeceğim de öyle diyecektim. Estonya alalım ya. Bosna falan, Karadağ, Arnavutluk, bunların güçsüz olduğunu unutmuşum. Yani bazı ülkelerde güçsüz, güçlü değil. Evet, şimdi ne kadar dakika kalmış? O arkadaşlar birazcık uzatacağım ben. Yani en düzgün on beş dakika olsun. Arkadaşlar uzun olmasını istiyorsanız da söyleyebilirsiniz. Ben Estonya'ya saldıracağım. Bence Estonya'ya alalım. Çünkü yani denizden böyle Danimarka'dan gidip böyle alabileceğimiz bir ülke.
Ve hemen bunları da güçlendirelim. Güzel bir şekilde. Üretimleri de yayın ekipmanlarıymış. Nasıl deniliyorsa. Doğru söyleyemedim. Arkadaşlar süper güçleri zor alacağız. Nükleer bomba hala da açılmamış. Açılırsa ben hedeflerimizde süper güçlerden olan Birleşik Krallığa saldıracağım. Şu anki hedeflerimizden. Çünkü Birleşik Krallığa saldırmak iyi olur. Sıradaki ülkemiz arkadaşlar Hint Okyanusu'nda saldırabileceğimiz bir ülke var mı? Oh. Yok, Singapur'a bile saldıramıyoruz da Singapur bu kadar büyük değil. Bak şöyle minicik bir çizgi. Yani küçük devlet. Ha, Kamboçya var. Dudu, Kamboçya var. Kim Kamboçya? Alırız ya. Kamboçya alınır alınır. Bize ne yapıyorsak resmen dünyanın en büyük ülkesi olacağız. Bu ne? Ve de saldırımız başarılı bir şekilde geçti. Üretime vermek istiyorum. Hemen şunları da yarılaştıralım. Ve Kamboçya'da bizim oluyor. Myanmar mı hedefimiz olsun? Myanmar bile güçlü. Arkadaşlar Hindistan ya da Birleşik Krallık kullanacağım nükleer bomba açılınca. Yani buradaki devletlerden bir tanesini kullanacağım. Sıradaki devletimiz ne olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemencecik hava kuvvetleri, gemileri, donanmaları da yapalım. Ordu gücümüzü de hemen heh, güzel bir şekilde yaptık. İrlanda'ya mı saldıralım diyeceğim. İrlanda bile bizden güçlü, bu ne? Sıradaki ülkemiz Afrika'dakilerden olsun. Oha, Kongo bu kadar güçsüz mü? Kongo'yu alalım o zaman ya. Bu nedir? Kongo da bizim olsun. Direkt zaten yok oldular. Kongo diye bir şey kalmadı. Petrol kulesi var. Aa, gerçekte eğer böyle kıymeti olsaydı üretimlerin çok güzel bir ekonomi sağlardı ama ekonomi diye bir şey yok bu bunda. Yani aldığını alıyorsun, bu kadar. Öyle bir eğlence katıyor sadece. Arkadaşlar belki ben Age of History oynarım bir kez. Çünkü Age of History bu tür oyun için daha iyi. Bu tür oyunlar için. Letonya mı olsun diyeceğim. Yok yok. Letonya olmasın. Şimdi şu arada hep Osmanlı'dan kalan ülkeler var. Yunanistan, Bulgaristan. İşte bunlar sömürgecilikte durduğu için bunlar bin dokuz yüz ellilerde de geçiyor, yeniler için söyleyeyim.
Biz Danimarka'yı mı alalım? Durun arkadaşlar, birazcık daha güçlenip geleyim en iyisi. Arkadaşlar biz Kıbrıs ve Arnavutluğa saldıralım, işimizi bitirelim. Bence. Yani çok da abartılı hayal. Ve Kıbrıs da bayağı uzak. Evet, güzel bir şekilde dağıldık. Hemen güçlendiriyoruz arkadaşlar. Hemencik geliyoruz ve buradan şöyle hemencik verelim. Arkadaşlar sıradaki ülkemiz Arnavutluk yerine Umman'ı mı alsak diyeceğim. Umman kadar güçlü müyüz? Bakayım. Arkadaşlar bu arada Tunus'ta bir savaş oldu, bağımsızlık savaşı. Yendik ama. Asiler geldi. Bunlar as, düşman asi. Tunus asileri geldi, bağımsızlık edemediler ama. Arkadaşlar evet, Arnavutluğu alıp işimizi bitirelim diyorum. Hemen Arnavutluğa savaşımızı ilan edelim. Maalesef ki Türkiye sömürgesi demişler oyunda. bin dokuz yüz ellilerde geçtiği için öyle demişler. Dur ben şunun üretimine baktım mı? Bunu arkadaşlar son olarak evet üretime bakmışım, unutmuşum tamamen. Hemen üretime verip iç savaş olmasın diye yarı gücü atlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hollanda'nın bu abartılı hayalini kurmak için bu hedefi yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.